Herkese selam arkadaşlar. Yeni P U B G videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bu arada kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Hayırlı kandiller. Evet, yeni bir P U B G videosuna hoş geldiniz. Ay, önümde adam var. Oy, cana bak, cana bak, cana bak, az kalsın ölüyordum. Dur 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 dur. Şuradan hemen bir enerji içeyim. Hiçbir şeyim yok. Gelme gelme. Tamam, güzel. Geri kaçıyor. İki kişi indiler. Biri yok. Biri A F K büyük ihtimalle. Hemen üstüne oynuyorum. Evet, A F K. Aha, kıpırdadı. Kardeşim sen bir lobi at. Arabic. Aha, geliyor. Çatışma var. Hemen şuradan bir şeyler bakmam lazım. Bandaj buldum, çok güzel. Biraz bandaj diyeyim. Solda botlar çatışıyor. Yo, adam. Bayağı takım indi buraya. Nereden baksan beş beş takım büyük ihtimalle vardır. Şuradan hemen şu botlara bir arkadaşlık bir yanına gideyim. Kardeşim neredesin? Ya buraya. Bir düş düş. İşte bu. Tamam. Ay, o da öldü. Çatışması var burada. Aha, A F K. Şimdi lobi at. dört x bir güzel gidiyormuş arkadaşlar ha. Hemen bir önüme bakmak istiyorum. Adam geldi. Allah, gir içeri. Hemen. Aha, adam koşuyor. Sıkmayacağım. Sıkmayacağım. Şimdi bir de korkutayım, şöyle bir atayım. Baba bak. <laughs> Oğlum öyle bakılmaz. Manyak, niye öyle bakıyor? Hemen şöyle geçeyim. Oy, musin atıyor. Bir daha geçtim. İnşallah. Bak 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 nasıl bakıyorlar. Bak bak. Ay, yiyecek gibi bakıyorlar. Bak bak tiplere bak. Ana. Şunlara bak şunlara. Çıkmam ki hiç, bakma kardeşim. Hiç vallahi çıkmam. Kafamı bile göstermem. Aha, arkadan bomba geldi. Oy, bana nasıl bakıyorlar bak bak. Aha, geliyor. Gel kardeşim. Gel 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 gel. Oy, o ne vuruş be, dört X P. Sen bir lobiye dön. Lan çok yaşadın. Öyle Cüneyt Arkın gibi önden gelme. Bir tane daha geliyor. Ne? Düşmedi mi? Aha, orada biri baydı. Şu baygını çekmem lazım. Gel buraya. Sen nereye kaçıyorsun buraya? <laughs> Şunlara bak. <laughs> Kardeşim sen lobiye. <laughs> Neyse, bakıyoruz. Rushlarım oraya. Öbür takım bitirdi komple. Baygın var önümde. Adımı kaldırıyor. Bomba attım. İnşallah düşerse. Ne? Düşmedin mi?
Ay meme bitti. Ya Allah dalıyorum. Bismillah daldım. Siz de bir lobiye dönün. Hadi bakayım. Oo da iyiymiş. Arkada botlar var. Durun geliyorum arkadaşlar. Kalk gitmeyin. Geldim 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 geldim. Bekle geldim geldim. Neredesin? Aha sağa kaçtı biri. Aha biri de solda. Sen düş kankam. Gel buraya. Hop kaçma buraya. Loot'unda ne varmış bakalım. Aha Scarlet güzel. Scarlet'i de alırım. Gel gel boçuk gel buraya gel. Gel buraya. Ay sen de düş. M dört mü? Severim. Tamam bu da gitti. Ne adam mı? Büyük ihtimalle bot. Aynen önümde bot genelde. Gel bakalım. Yani tamamdır. Oy yemin ediyorum dört tane gözüm var sanki. O ne öyle şöyle ya. Av. Bot bey lobi at. Önümde adam var. Üçüncü şahıs bakıyor. Çıkmayacağım. Ben çıkmayacaksın sen çıkmayacaksın. Aa sesini duydum. Bak hala bekliyor. Çıkmam ki. Hiç kusura kalma. Hiç bak hiç çıkmam orada. İnşallah kafam akım öyle düşmez. Bak hiç sesini çıkarmıyor. Evet geldi önüme. Duvar arkası yapıyor. Üçüncü şahıs. Gördüm seni. Evet geri kaçıyor. Niye kaçıyorsun sen be? Sağda çatışma var. Bir tane baygınıma vuruyor. Ve lütfen botum ee, adamıma karışmayın. Sen de gel buraya. Sen nesin şimdi baygın Ak kardeşim kaçma. Şunu bir smoke atayım. Şöyle bir korkutayım. <laughs> Kaçıyor. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun gel. Hemen şuradan bir oynayayım onu. Hemen onu da bitireyim. Selamünaleyküm. Neyse bunu tutladım. Hemen yeni bir fight'e geçecek. Oraya buggy geldi. Orada adam vardı. Kardeşim göstermiyor. Ne? Arka mı? Arka geldi. Baba baba tipe bak. Ay yemedi. Baba bu da yetmiş yere bak. <laughs> Ya kanka görmedim sanma ya. Bari arabayı ileri bıraksaydın. Neyse sen bitersin birazdan. Ay kaçtı. Neyse. Önüme biri rushlıyor.
Sen baygın kankam. Tabi at. Smoke var aşağıda. Ve sol tarafım iki. Sağ tarafım bir. Ee, nerede bu arkadaş? Aha uçuyor. Gel kanka buraya. Bu direkt öldü. Kaldı dört. Bakıyorum sağa sola. Evlerde de en son. Büyük ihtimal çıkacak alan dışı. Şöyle bir yere yatayım. Beni görmesin. Evet çıkıyorlar. Bana sıkıyor biri. Sık sık birazdan öleceksin kardeşim. Sık sen. Koş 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 koş. Bir yirmi dört. Ay vuramadım. Nereye uçuyorsun lan manyak, gel buraya. <laughs> Gel buraya gel buraya. Aha biri baydı. Tamam buna direkt öldü. Son önüm bir var. Galiba gördüm seni aynen. Son kişi kaldı önümde. Gel bakayım kankam buraya. Ses çıkarma, gel buraya buraya gel. Hadi çık artık. Alan dışı gel kardeşim ya. Uğraştırma beni işte. Bir inanıp çıkacağım hadi ya. Bu nedir ya? Alan geliyor. Gel kardeşim. Koş bana. Koş koş koş. İşte bu.